Buyurun Tuncer.
Hülya Hanım size belki fotoğraf göndermedi ama aynı şey, yani neyi? Sizi aldatmayı en basitinden hanımefendiyle yapmış. Nasıl bana yapmadı diyorsunuz?
Evet, o da var. Hülya, yani Yeliz de seni aldatmış yani.
Ya tamam bunu yaptı ama bizim ayrıldığımız dönemde yaptı bunu. Yeliz Hanım kendisi de biliyor, biz ayrılmıştık.
Ya hastanedeyken Yeliz'le beraberken, Yeliz'le hasta bakıcı derken sana yazmaya devam ediyormuş
Aynen öyle
Bana
Hülya.
Didem Hanım.
yazmadı.
Evet.
Yeliz Hanım bunu yalan söylüyor. Bana yazmadı.
Yalan mı söylüyorsun?
Ben bu adamla 4-5 aydır herhangi bir irtibata geçmedim.
Hayır Didem Hanım ya, gördüm ya.
Söyle, konuş o zaman.
Bunu bakın, bunu dokümanlarla da çıkartabilirsiniz.
Ya Hülya bunu inkar etme.
Ben değildim. Başka biri olabilir ama ben değildim.
Ne gördün Yeliz?
Gerçekten ben değildim.
Ben Yeliz'i dinle. Ne gördün Yeliz?
Ya Didem Hanım, ben mesajları gördüğümde ben ona sordum. Dedim ki Cevat dedim hala dedim neden bu kişiyle iltibattasın?
Ha.
O da bana dedi ki ben onu hala seviyorum, ona kendimi affettirmeye çalışıyorum. Telefona bağlansın eğer beyefendi o kadar yüzü varsa bağlansın, inkar edebiliyorsa etsin.
Şuna beyefendi deyip durma, uçacağım sana buradan ha. Şuna beyefendi deyip durma.
Şimdi Didem Hanım ben
Biri daha varmış. Bir ihbar daha var. Alo, hatta mısınız? Alo.
Alo.
Ha, merhabalar. Siz Cevat'la ilgili ne biliyorsunuz?
Şimdi <clears throat> Didem Hanım, öncelikle bu yayınınızdan dolayı size teşekkür ediyorum.
Rica ederiz.
Cevat'la daha önce aynı nakliye firmasında çalıştığımız dönemlerde
Evet.
Cevat'ın bir veya iki tane telefonu var benim bildiğim kadarıyla bize gösterdiğinde. Tabii benim terbiyem şundan dolayı el vermiyor. Orada Yeliz kızımızın, kızım diyorum niye kızım yaşında olduğunu görüyorum.
Evet.
Şöyle şanslı, ablası gerek abisi kapı gibi arkasında, fakat kendisi hala Cevat'ı savunacağım diye veya koruyacağım diye uğraşıyor.
Siz ne biliyorsunuz? Bir cep telefonunda iki...
Ya böyle bir
Özür dilerim beyefendi. O yorumu da alırım ben de ama bana bilgi önemli şu anda. Siz aynı yerde çalışmışsınız.
evet,
6 ay falan tanımışsınız, doğru mu?
doğrudur.
Cep telefonun ne gördünüz onunla ilgili, ne biliyorsunuz?
Ama ben şu olaydan sonra zaten kendisiyle samimiyetimi şundan dolayı kestim.
Ha.
Sesim geliyor mu? Pardon.
Ne gördünüz onu bir söyler misiniz rica etsem? Ne gördünüz?
Şimdi bu fotoğrafların tabii Yeliz Hanım'la alakası yok ama kendisi cep telefonunda öyle işte bayanların fotoğraflarını gösterip abi işte bu şu parayı gönderiyor. Diğeri işte şu parayı gönderiyor. Bunun gibi böyle şeyleri küçültücü, ne onun adı?
Aman.
Karşıdaki insanları küçültücü şeyler gönderiyor.
Yani beraber olduğu kadınları size anlatıyor.
abi ben şerefsiz dedim mi? Az dedim.
Arkasından da ben şunun şu kadar parasını aldım, bunu bu kadar parasını aldım. Bir de bundan övünüyor yani.
Hediyeler.
Peki.
Hediyeler de var. Hediyeler de var.
Teşekkürler. Sağ olun. Hülya, bu da mı yalan canım?
Benim bunların hiçbirinden haberim yok Didem Hanım.
Abi adamla bir yıldır beraber hiçbir şeyden haberi yok.
Bak senin olmadığı gibi benim de yok Hülya.
Mesele şu.
Benim olmadığı gibi senin de yok.
Hülya, mesele şu.
Ya sen şu adamı koruma Yeliz.
Ya korumuyorum abla, diyorum ki bak bunların hiçbirinden benim haberim yok.
Ne varsa anlat şunu bak.
Ben neden koruyayım onu ya?
Çıksın şu adam pisliği ortaya ya.
Ya ben onu neden koruyayım abla, bak anlatıyorum.
Bizim bugün siz ben o telefondaki artık kafasını tamamen çözemiyorum. Bugün siz, yarın başkaları bunun tuzağına düşecek. Bak
Adam
Abi olanı anlatıyorum
bugün biz
şantajcı, anlamıyor musunuz ya?
diyorum bak. Olanı anlatıyorum, bildiğim şeyi anlatıyorum diyorum.
bu adamla, bak kızım tekrar söyleyeyim sana.
Ne gördüysem onu anlatıyorum
Ben
Ne belli bu
zaten.
burada
adamın telefonda senin başka bir şeyin olmadı. Yarın bir gün karşımıza çıkmayacağı.
doğru bir de o var. İşin bir de o boyutu var.
Nereden biliyoruz? Herkes bağlanıyor söylüyor. Herkes şey haksız da bir de bu Cevat mı haklı?
Bizim internette yaptığımız araştırma kadarıyla yani bunlar daha hiçbir şey. Ya ben bazı şeyleri söyleyemiyorum. Zaten bugün burada son günüm, kusura bakmayın, özür dilerim.
Göreceğim.
İşim gereği ablacığım zaten bağlananları da görüyorsunuz.
Ne mesela söyle bir tanesini.
Biz o program üzerinden bunun daha çok kişilerle görüştüğünü, hatta ve hatta hani biraz daha ileri giderek dediğim gibi amcamın oğlu bağlansa o daha iyi biliyor.
Sen söyle, sen söyle.
Çünkü hayır içerik olarak kendisi görüştüğü için, birebir kendisi görüştüğü için o da fazlası.
Amcan oğlu, sen buradasın. Duyduğunu söyle, amcan oğlundan duymuşsun. Cevat'la mı görüşmüş?
Hayır hayır, o kızlarla görüştü. Cevat'la beraber görüşen kızlarla görüştü.
Tamam arkadaşlar, amcasının oğluyla konuşur musunuz?
Biz
Bir ekip konuşsun, ondan sonra bir öğrensin. Bana bak şunu merak ediyorum Yeliz'ciğim.
tamam abla. Hani
Şimdi sonuçta sen orada 2,5 ay, 2,5 ay ya 30-30 60 gün kalmışsın bu adamın yanında. Şimdi bu adam anladığım kadarıyla yani sen senin telefonunu almış ama o bence görüşmelere devam etmiş. Yani sen
Evet Didem Hanım benim telefonumu aldı. Evet ben 4 ay boyunca hat kullanmadım.
Evet.
Ama o görüşmelere devam etti. Şunu da söyleyeyim Didem Hanım.
Nereden biliyorsun onu anlat işte ya.
Şunu söyleyeyim Didem Hanım. Zaten kendisi evde durmuyordu. Bak sabah çıkıyordu. Akşam eve geliyordu. Hani dışarıda ne yaptığını ben görmedim.
Yürüyemiyordu bu adam. Nasıl öyle oluyordu? Nasıl yürüyemeyen adam nasıl dışarı çıkıyor?
Şöyle söyleyeyim Didem Hanım.
Bastonlarla mı gidiyor?
Hayır, çevresinden aileleri olsun artık tanıdıkları olsun. Herkesten biraz biraz para topladı. Araba aldılar ona yürüyemediği için.
Ha tekerlekli sandalye mi?
Hayır hayır. Normal otomobil aldılar. Araba.
Kimden topladılar parayı?
Onunla binip gidiyordu.
Arkadaşlarından topladığını nereden biliyorsun çevresinden?
Ya yok.
Belki kadınlardan, sizlerden aldı.
Kardeşlerinden aldı işte, etrafından aldı.
Sana öyle mi söyledi?
Ya kardeşlerinden aldığını biliyorum ama diğer gerisini kimden topladı bilmiyorum Didem Hanım.
senin gibilerden topla.
Yani.
Ya o şekilde
Bakma.
Allah aşkına sizin gibi birkaç tane toplasa bana da bir araba alın da.
arabayla çıkıyordu Didem Hanım. Dışarıda ne yapıyor, ne ediyordu ben görmüyordum.
Allah Allah.
Bana da alın bir araba ya.
Bu kadar saçmalık olur mu ya? Bu kadar saçmalık olur mu? Hani buraya kadar ben anlamıyorum ya. Ne var bir adamda, ne var ki 40 tane kız peşine bağlandınız ya.
Ya
Lan ne var bu adamda, ben çözemedim ya.
evet ya.
Hayır anlamadığı bir şey. Adam bunlara hiçbir şey de vaat etmiyor.
Hiçbir şey tabii canım.
Hiçbir şey vaat etmiyor.
Güzellik desen yok, para desen yok, zenginlik desen yok.
La ilahe illallah ya.
E bu adamda ne buldunuz? Aksine siz ona para ödüyorsunuz. Bu adamda ne buldunuz ya?
Cevat'ın sırrı ne ya? Siz böyle ikna ediyor. Bir şey söyleyeceğim. Madde falan kullanıyor mu?
Hayır Didem Hanım, ben hiç denk gelmedim.
Ay size
Yani içtiğini görmedim yani. Haftada bir gidiyordu arkadaş.
Biliyor musun?
Hayır ben kullanmıyorum.
Yeliz doğru söyle bak.
Hayır kullanmıyorum abla.
Yeliz doğru söyle.
İnsanlar kullanmıyorum abla.
Yeliz içki testi beni konuşturma şimdi.
Bir daha mı söyleyeyim? Kullanmıyorum.
Peki.
bu arabayı bir telefonda ihbar varmış da bu telefon arabayı nasıl, kaç lira para ödediler arabaya? Araba.
140 herhalde Didem Hanım. 140 mı 130 mu?
Ne aldılar ki 140? İkinci el aldı herhalde.
Evet evet, ikinci el bir araç aldılar Didem Hanım.
Senin 20 bin lira da bence oraya gitti. Her ay verdiğin para da oraya gitmiştir.
Bilmiyorum Didem Hanım. Ben veriyordum kendisine.
Ay niye veriyorsun?
E bana da ver Allah rızası için.
Niye veriyorsun ya?
Allah rızası için bana da ver da.
Abla o yardımı ona zaten çocuk için bağladılar.
Evet ya biliyorum.
Çocuk için benim buradaki zaten en büyük sıkıntım çocuk. Başka bir şey değil.
Şimdi çocuğa geleceğim. Bir ihbar daha varmış.
Hani bu.
Alo, hatta mısınız? Alo.
Alo merhaba.
Merhabalar. Ne biliyorsunuz Cevat'la ilgili?
Cevat Bey bizim uzaktan akrabamız oluyor.
Öyle mi? Evet.
Şöyle anlatayım ben size durumu. Gamze diye tanıttığı, yani bize tanıttığı kişi Yeliz diye çıktı. Gamze bizim evimizde 2 gün boyunca kaldı.
Evet.
Hastaydı, 1,5 ay önce grip olmuştu Gamze. Onun için bizde kalmıştı Balıkesir'de.
Aslında Yeliz'den bahsediyoruz.
Biz bu...
Evet.
Evet, aslında Yeliz'den, ben Gamze diye biliyordum.
Maalesef o da yanlış. Neyse devam et peki, ne biliyorsun sonra?
Wi-Fi şifremizi istedi Gamze. Sonracıma ben Gamze'ye Wi-Fi şifresini falan verdim. Sonra baktım Gamze oyuna girdi. Yanlış bir şeyler yaptığımı farkındaydım her zaman. Ama beni ilgilendirmez diyerek hep böyle düşündüm. Sonra içim içimi yemedi tabii. Bir kadın olarak bir kadına yardım etmek her zaman hani doğrudur benim gözümde. Ama yanlış bir şeyler yapınca Gamze benim için oradan silindi.
Evet.
Çünkü oyuna girmesi.
Ne yaptığını gördün? Oyuna girip ne yapıyordu?
Ya oyuna giriyor, erkeklerle konuşuyor.
Yalan söyleme, yalan söyleme.
Ya zaten size bir şey söyleyeyim.
Ya bu kadının telefonunu eline koy, bu adam almadı mı?
Kim olduğunu biliyorum da yalan söyleme. Bu konuşan kişi Cevat'ın yeğeninin eşi oluyor Didem Hanım. Şu anda bu şekilde isim vermeyerek, kendilerini kapatarak Cevat'ı koruma altına alıyorlar.
Aklamaya çalışıyorlar.
Ha şöyle konuş
Peki
Ama hiç
ya.
sen telefonunu bu adam senin elinden almadı mı?
alakası yok. Aldı.
Konuş şöyle ya.
E peki sen nasıl bağlanıyorsun bu Wi-Fi'ye?
Ya işte yalan abla ya. Burada kendi isimlerini saklayarak.
Bir de başka bir şey daha var. Daha bitmemiş. Yeliz daha bitmiyor.
Evet.
Peki cep telefonu yokmuş. Nasıl giriyor cep telefonuna? Yani neyle giriyor?
Cep telefonu vardı Gamze'nin. Benden Wi-Fi şifresini isteyerek girdi.
Ne yaptı sonra girip peki?
Erkek oyunda bir şey yapıyormuş galiba.
Oyuna girdi. Hatta 4 milyar para kazandığını söyledi bana erkeklerle konuşarak.
Aa.
Ya ben öyle bir şey söylemedim.
Evet.
Bu kadar yalana ne gerek var? Adam gibi doğruyu söyle.
Ya Gamze, Allah şahidimdir benim. Hani Yeliz pardon, Allah şahidimdir. Ben yalan söylemem, konuşmam da. 3 kişi vardı bizim evde.
Ben sana bir dakika bir dakika yalan söylediğin şuradan belli.
3 kişiye de dedin ki 4 milyar para kazandım dedin.
Bak
Yalan söylemiyorum.
Ne kadar...
Şimdi Yeliz, kendini WhatsApp'ta bir şey yapma. Senin şu an zaten kardeşlerinle ne için uğraşıyorlar biliyor musun? Velayet davası için uğraşıyorlar. Çocuğu senden alabilmek için uğraşıyorlar.
Boş konuşma, bilmediğin yere konuşma.
benim çocuğumu ben kimseye vermiyorum, tamam mı?
Boş konuşma, biz siz değiliz. Boş konuşma.
Sen Cevat'ın demek ki benim uzaktan akrabam falan.
Yeliz önce şuna yanıt ver. Sen orada sosyal medya, orada şey oyunda oyun oynuyormuşsun. Peki erkeklere bazı fotoğraflar atıyor mu?
Hayır Didem Hanım öyle bir şey
Evet,
Öyle söylüyor.
yok.
attığını da gördük.
Onu da söylüyor.
Ya yalan söyleme ya, bu kadar yalan söyleme ya.
İspatlasanıza bunu.
Nasıl bir yüzün var senin kızım? Niye bu kadar yalan söylüyorsun?
Cevat mı? Cevat nerede bu?
Ben niye yalan söyleyeyim ya? Senin yaptıklarını söylüyorum.
Ya nerede gördün benim orada birine yazdığımı ya da mesaj attığımı ya?
Ya sıkışınca şu an yalan diyorsun bana.
Ya yalancı olduğun buradan belli.
Yeliz.
Doğru olsaydın daha 2 günlük 1 aylık evli değilsin.
Didem Hanım, bunlar zaten ortaya çıkmayarak kendilerini zaten belli ettiler.
Kocan seni boşamaya kalkmazdı. Bak benim sinirimi bozma.
Bir dakika.
Doğruları söyle şurada ya. Geldin yok erkeklere bir fotoğraf atıyordu. Madem atıyordum nerede ya? Bu kadar yüzsüzlük.
Sen girip para kazandın mı sen?
Cevat'ı nasıl savunuyorsun bu kadar?
Girip para kazandın mı orada? 4000 lira para kazandın mı?
Efendim Didem Hanım. Didem Hanım ben sadece bir kere para aldım oradan. O da böyle erkeklerle falan konuşarak değil.
Neyin karşılığı alıyorsun bu paranı?
Hani bunu hani orada diyor ya resim falan attı.
Ne var?
Öyle bir şey değil Didem Hanım ya.
Ha niye o parayı nasıl kazanıyorsun orada ya? Ben anlamadım. Nasıl yani ne yapıyorsun kazanıyorsun? Oyun mu oynuyorsun?
Ya hayır Didem Hanım mesela giriyorsunuz böyle bayanlarımızın yeri var bizim bayan grubumuz var orada.
Şarkı mı söylüyorsun?
Aynı WhatsApp gibi Didem Hanım.
Ya Cevat da orada, anladın mı yani?
Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Evet evet Didem Hanım Cevat da orada.
Sizi Cevat mı topluyor bir odaya da sizi orada? Ne yap?
Hayır abla öyle bir şey değil zaten.
Ya ben şu oyunu bir öğrenmek istiyorum.
Ya kızım bak aklım durdu benim. Şunu acıkla da.
Ne yaptığını bir öğrenmek istiyorum. Bana anlatacaksın, tamam. WhatsApp grubu var. Orada erkekler de var. Doğru mu?
Evet evet Didem Hanım o uygulamada zaten bayanlı erkekler de var yani.
Peki. Tamam. Demek sadece kadınlar yok.
Evet. Evet evet.
Peki parayı sana kim gönderiyor? Neyin karşılığında gönderiyor?
Ya şimdi şöyle Didem Hanım orada mesela sohbet yapıyoruz ya biz Didem Hanım. Mesela orada hediye atılıyor. Ben bunu söyleyeyim size. Bir saat
Neyin karşılığında bu hediyeyi sana atıyorlar?
ya biz sohbet muhabbet ediyoruz Didem Hanım ama böyle
Sen hangi konuda sohbet ediyorsun ki insanlar sana neyin karşılığında para atıyor ya?
hayır Didem Hanım böyle açık saçık bir sohbet yeri değil orası zaten.
Niye de o zaman yani Yeliz'cim seni çok sevdim.
Hayır böyle bir şey yok Didem Hanım.
Babanın hayrına sana 4000 lira para niye göndersin bu insanlar?
Didem Hanım ben de bunu söylüyorum. Bakın orada ben hala bak kullanan bağlı.
Şarkı mı söylüyorsun?
Hayır bak Didem Hanım beni orada tanıyanlar bağlanabilir. Ben asla böyle açık saçık şeyler ya da kimseye resim atmadım. O uygulamada beni tanıyanlar bağlanabilir.
Ya bir şey söyleyeceğim. O uygulama TikTok'ta da var uygulama. Orada ne bileyim biri şarkı söylüyor, biri bir şey paylaşıyor, biri bilmem ne yapıyor.
Evet Didem Hanım.
Sen ne yapıyorsun o parayı topladın?
Mesela Didem Hanım biz mesela odaya giriyorduk bayanlar grubumuz olarak müzik açıyoruz, sohbet ediyoruz. Hani hediye atmak isteyen evet.
He? Müziği açtın.
Evet.
Müziği açtıktan sonra ne yapıyordun?
Bir şey yapmıyorduk Didem Hanım.
Oyun mu oynuyordun?
Sohbet ediyorduk kendi aramızda. Evet oyun oyun.
Dans mı ediyordun?
Hayır Didem Hanım öyle görüntülü yayın zaten yok ki orada. Var da biz orayı kullanmıyorduk zaten.
E kızım gelseydin bize bir saat müzik açardık, dans ederdik, kahve içerdik. Bu kadar rezilliğe gerek yoktu ki. Aynılarını biz de yapardık. Para da verirdim ben sana.
Kısır da yapardı.
Ki çok güzel yaparım.
Hah.
Gelseydin bana. Ankara'da benim bir sürü arkadaşım var.
Ah Yeliz'cim ya. Ah Yeliz'cim. Songül hazır mı arkadaşlar? Yeliz. Çok rica ediyorum. Bak abin diyor ki ay, çocuğunu da sen abine vermek istiyor musun?
Hayır Didem Hanım ben çocuğun başına gideceğim Didem Hanım öyle bir şey yok. Ben çocuğumu vermem.
Şöyle yapalım, konuşacağız. Bir araya gitmeden önce Songül'ü